Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile'e devam ediyoruz. Normal Scar'la oynuyorum. Yani tek başıma takımlara karşı arkadaşlar. Çok zor olacak. Böyle sakin bir atlayış. Evet arkadaşlar, P U B G serisine devam ediyoruz. Evet, şöyle küçük bir sakin yere atladım. Takımlara karşı da çok zor olacak abi ya. Oo, gelenler var herhalde, aynen. Aynen gelenler var. Şöyle güzel bir iniş, yumuşak bir iniş de olsun. Buranın lootu normal abi. Da bir kişi geldi. Bir kişi var. Hemen silah. U M P. Adam geldi. Neredesin küçük hamster seni? Bak çık ortaya. O altı X. Güzel oldu ama şimdilik kullanmayacağım arkadaşlar şimdi. Abi dört X. Abi dürbün, <laughs> dürbün fışkırdı sanki her yerden. Medkit on numara. A K M. Sen harikasın. A K M'yi geçtik hemen. Sen neden çanta almadın yani? Duydum abi, duydum, evet duydum. Ne oldu? Ne oldu yani? Scar. Scar'la sıkarım. Evet, lootumuz şehir gibi olmaya başladı yavaştan. altı X dürbün Scar. altı X'i Scar'a taktım arkadaşlar. Onu tekli atış modunda kullanacağım. Evet. yedi altmış iki önemli. Birinci seviye yelek nedir abi arkadaşlar? Ya. O adam öldürmem iyi oldu, yoksa bana ileride büyük zorluk kafa çıkartırdı. Burada ne varmış? Hadi bir kere şunu çevirek ya. İlk, ilk defa çeviriyorum şunu. Ne verdin, ne verdin? Hadi bir kere daha çevirelim. Şunları bir çevirelim arkadaşlar. Şöyle gelenler var mı? Son bir kere daha çevirdik.
Ne verdin ne verdin? Medkit on numarasın. Evet, Moniones'la lootladık yavaş yavaş. Loot'a devam. Biri var sanki. Evet arkadaşlar, sanki biri var. Evet, duydum sesini. Duydum seni küçük hamster. Uf. Bir anda çıktı abi, ödüm koptu ya. Hani arkadaşlar bir anda çıktı ya, ödüm koptu. Korkuttun beni küçük hamster. Şurada yedi altmış iki vardı, alacağım tabii ki de. Zaten yedi altmış ikimiz az. Moniones'ten şuradan Polonya'ya doğru bir gidelim. Polonya'yı bir keselim, ne var ne yok. Zamanında burada ne çatışmalar yaşandı be. Dili olsa da konuşsa söylese. Arkamıza da bakalım da. Şu küçük kulübede güzel şeyler olduğunu söylüyorlar. Bakalım hemen. Bu ne be? Aha, şu adam mı? Neredesiniz? Bir dakika, şunu şuraya elimde. Ha. D P yirmi sekiz sert silah. Hemen şuradan seviye bir çanta. Şurada kimse yokmuş. Abi nerede herkes ya? Polonya'ya doğru yol alıyoruz. Ya, yürüyemem lan. Git Allah aşkına. Bot seni gidi. Şu botlar var ya arkadaşlar, çok ne bileyim ya. Aha gördüm arkadaşlar, gördüm.
<laughs> Adamı dokundum be sadece. Atar mısın? Bence bunun lootu iyidir abi. Bunun lootu güzel bir loot'a benziyor. Üf. Suyundan da koy lan. yedi altmış iki. Şu kırk beş mermileri at. Şunu at. Şurada bir tane enerji patlat. Adamın lootu güzel abi. Yalan yok. Tamam abi, gidebiliriz. Lootumuz yavaştan şiir gibi olmaya başladı arkadaşlar. Sevgili Polanya halkı. Şimdi Rambo'nun biri çıkar mı kere arkadaşlar? Şuradan bir Polyana'yı keselim ya. Aynen, Polyana'yı keselim. Evet, şuradan Polyana'yı bir keselim. Oo. Evet, Polyana'da kimse yok mu şu an yani? Bakın arkadaşlar, bakmayınca evler gözükmüyor değil mi? Şöyle bakınca evler gözüküyor. Nerede herkes abi ya? Neredesiniz? Hayda, birinci seviye yelek, ikinci seviye kask. Bu nedir abi ya? Alsana abi şunu ya. yedi altmış iki iyi. Buralarda bazen... Ya abi şunu niye verip duruyorsun sen ya? İstemiyorum arkadaşım, Allah Allah, zorlama. Bir işaret fişeği vermem bana. Bir işaret fişeği verse var ya. Yok abi kimse ya. Neredesiniz abi? Herkes nerede ya? Herkes bir yerde. Neredeler işte?
Son yirmi dört kişi kalmış arkadaşlar. dört kilimiz var. İyi. Bir ilk ona girsek bile güzel bir şey abi ya. Herkes nerede abi ya? Oyundakiler falan neredesiniz? Polyana bitmiş abi. Herkes nerede abi Allah aşkına ya? Bu herhalde benim en şanssız maçım olabilir. Aha. Fişek. Lan biz bir tane bile bulamıyoruz. Siz nereden buldunuz o fişeği? Nereden attı abi? Nereden attı? Biraz yakınlaşacağım çünkü maçın hareketlenmesini istiyorum. Lan bunlar havalimanı mı? Ne uçak havalimanı? İki tane uçak aynı anda falan. Oo, biri var. Evet. Buralarda kesin biri var. Şu evin çatısına çıkıp o fişeği keseceğim arkadaşlar. O fişeği istiyorum oğlum. O fişeği istiyorum. Oha, airdrop'u nereye atmış? Oo, burada bir dümenler dönüyor da. Hadi hayırlısı inşallah. Şurada bir airdrop var. Burada bir drop var. Kimse gelmez mi? Son on beş kişi kaldı arkadaşlar maç. Heyecanlı tarafına geldik yavaş yavaş herhalde. Şu kulübeyi tutabiliriz bakın. Şu karşımızdaki kulübeyi tutabiliriz aynen. Dolu değilse tutarız. Bak git.
Aynen şöyle bir, bir etrafı keselim. Şurada kimse çıkmaz mı? Oo, airdrop'un talipçisi yok. Nerede abi herkes ya? Herkes nerede hakikaten? Kaç mıdır o airdrop? Kesin alınmış abi o drop. Çivisine kadar almışlardır onu. Çivisine kadar sökmüşlerdir. Burada bir ağrı kesici kullan. Nerede abi herkes ya? Tava. Bu zamana kadar ben tavasız mı gelmişim? Şöyle güvenli alana, seyfe gidelim. Çek abi A K M yerine. Oo. Şu kulübeyi alacağım. Aynen şu kulübeyi alacağım. Bu benim en şanssız maçım olabilir arkadaşlar. Aha araba. Gir gir gir. Şimdi herkes birbirini artık çatapat zamanı arkadaşlar. Nereye gitti abi adam? Aha gördüm gördüm gördüm. Kulübenin içine sıkacağım çünkü beni indirebilir. Ah iyiydi. Fena değil yani. Lan kapı.
Nereden abi, nereden nereden? Aha. Araba sesi. Duydum abi, gördüm gördüm gördüm, tamam. Şöyle bir dakika. Abi daha aynı şuradaydı ya. Bakın. Şuradaki araba ne iş abi? Şuradaki. Buggy. Abi heyecan, gerilim başladı yavaştan. Heyecan. Bakın şu kulübe doğru olabilir. Ölüm sessizliği var abi maçta. Silah sesi yok. Tamam, sis bombam varmış. Şu evde biri varsa işim bitti. Bana mı? Bana mı? Gördüm. Bu adamın lootuna ihtiyacım var. O adamın lootu güzel olur. İşte. Abi loot'a gel. Şunu at abi, şunu at. Kar doksan sekiz severiz.
Şöyle bir lootumuza çekeceğim. Ama şimdi güvenli alan etmem lazım. Adamlar var. Ölüm koşusu iki. Yazın bunu bir kenara tutar. Abi işim bitti kesin ya. Bitirdiler beni burada. <clears throat> Şu ağacı kendime cover olarak alırsam on numara beş yıldız. Bir kere de Seyfi bana verse şaşırırım. Önümüzde çatışma var. Ben de bu sırada çatışmadan yararlanarak Seyfi gireceğim. O bombalar şekilde iş ciddiye bindi. Son beş kişi abi. Şuraya bir bomba denemesi. Bir alana bedava.
Hayır hayır hayır. Abi hayır ya. Hayır abi ya. Abi görüyorsunuz işte, pusucunun bir işte. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basınız. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Abi pusucuydu ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Oh, üçüncü seviye kask, yelek. Yeri rahat. Ben ise orada birinci seviye yeleğim var. E, yerim kötü arkadaşlar. Yani yapacak fazla da bir şey yoktu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.